Herkese merhaba. Bugün sizi bir futbol maçından çok daha fazlasına, adeta bir duygu fırtınasına götüreceğim. Fenerbahçe ve Alanyaspor arasında oynanan o unutulmaz geceye. Hani geri dönüşler, hayal kırıklıkları hepsi iç içe geçmişti ya. İşte bu anların oyunu nasıl tamamen değiştirdiğinin hikayesi. Gelin tam da o anla başlayalım. Maçın zirve yaptığı, o duygu patlamasının yaşandığı anın sesiyle. Bu cümle var ya, işte bu cümle bir geri dönüşün stadyumu nasıl çıldırttığının en net kanıtıydı. Ama hikayenin tamamı bu kadar basit değildi. Şimdi her şeyin başladığı o ana, ilk düdüğe geri saralım. Kadıköy'deyiz. Fenerbahçe kendi evinde maça net favori olarak çıkıyor, tribünler tıklım tıklım, şampiyonluk yolunda inanılmaz kritik bir maç ve beklentiler arşa çıkmış durumda. Maçın temposu Fenerbahçe'nin elinde gibi dururken Alanyaspor bir anda oyuna ağırlığını koyuyor. Savunmanın arkasına sızan o tek bir pas, işte o pas bütün oyunun dengesini alt üst etmek üzere. Ve dakikalar 18'i gösterdiğinde kağıt üzerindeki bütün senaryolar, bütün tahminler bir anda yırtılıp atılıyor. İbrahim Kaya'nın vuruşuyla o binlerce kişinin coşkuyla bağırdığı stadyumda bir anda derin bir sessizlik. Favori Fenerbahçe kendi evinde hiç kimsenin beklemediği bir golle geriye düşmüştü. Şok, tam anlamıyla şok. Ve tam da o an, aranan fırsat bir VAR incelemesiyle geliyor, karar penaltı. İşte bu, maça geri dönmek için beklenen o altın bilet olabilir miydi? Bütün stat nefesini tutmuş bekliyor. Topun başına takımın en çok güvendiği isimlerden biri Anderson Talisca geçiyor. O anki baskıyı bir hayal edin. Bütün stadyumun, belki de bütün şampiyonluk umutlarının yükü omuzlarında. Ama Alanyaspor kalecisi hayır diyor, Talisca'nın vuruşunu kurtarıyor ve Fenerbahçe'nin umutlarını bir kez daha suya düşürüyor. Kaçan bu penaltı ilk yarıdaki o hayal kırıklığını resmen ikiye katlıyor.
İkinci yarıya geçtiğimizde ise sahadaki hikaye bambaşka bir yöne evriliyor. Fenerbahçe'nin o bitmek bilmeyen baskısı, o inadı nihayet sonuç vermeye başlıyor ve o meşhur geri dönüşün fitili ateşleniyor.
Şimdi bakın, geri dönüşün hızına bir bakın. Sadece 11 dakika, 11 dakika içinde her şey değişti. 72. dakikada Semedo'nun golüyle gelen beraberlik, 83. dakikada En-Nesyri'nin vuruşuyla bir anda öne geçme coşkusuna dönüştü. İnanılmaz. Maç tamamen tersine dönmüştü. İşte bu iki golle birlikte stadyumdaki o karamsar hava bir anda dağılıyor. Umutsuzluğun yerini tarif edilemez bir coşku alıyor. Geri dönüş tamamlanmış gibi. Herkes kahramanca bir zaferin geldiğinden artık emin.
Ama futbol hikayeleri tam da zaferin artık cepte olduğunu düşündüğünüz anda en acımasız, en beklenmedik virajları alabilir. Ve bu maçta kesinlikle bir istisna değildi.
Yani tam da herkes bu sorunun cevabının kocaman bir evet olduğunu düşünürken, futbolun neden bu kadar acımasız olabildiğini bize gösteren o an yaşanıyor.
Canlı yayındaki spikerin ağzından dökülen bu iki kelime aslında yaşanan o şoku, o yıkımı en yalın haliyle özetliyordu. Beklenmedik, yıkıcı ve çok ani bir an.
Maçın kahramanlarından biri olması beklenen İrfan Can'dan gelen inanılmaz bir hata ve Yusuf'un topu ağlara göndermesi.
Bir anda o coşkuyla yıkılan stadyum yeniden ölüm sessizliğine gömülüyor.
İşte maçın özeti tam da bu iki zıtlıkta saklı. Bir tarafta dakikalar önce yaşanan o muhteşem geri dönüş rüyası, diğer tarafta ise son saniyede tek bir hatayla gelen o korkunç kabus.
Ve maç bu skorla bitiyor. Bir taraf için kaybedilmiş bir zafer, diğer taraf içinse adeta kazanılmış bir puan anlamına gelen o dramatik beraberlik. Peki bu iniş çıkışlarla dolu maçı bu kadar unutulmaz yapan neydi? Gelin şimdi oyunu şekillendiren o kilit anlara, o kırılma noktalarına biraz daha yakından bakalım.
Bu tabloya baktığımızda aslında dört perdelik bir film izlemiş gibiyiz. Alanyaspor'un açılış golü baskıyı başlattı. Kaçan penaltı hayal kırıklığını katladı. Sonra gelen o hızlı goller herkese bir zafer illüzyonu yaşattı ve finalde gelen o acı hata zaferi avuçların içinden alıp götürdü. Her bir an bir sonrakini tetikledi ve maçın kaderini belirledi.
Sonuçta geriye sporda zaferle yenilgi arasındaki o incecik çizgiyi bize sorgulatan bu soru kalıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu maç Fenerbahçe için kazanılan bir puan mıydı yoksa apaçık kaybedilen 2 puan mı?